Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Superbetin'deki inanılmaz kazanma hikayemi anlatacağım. Başlangıçta sadece dört yüz elli T L ile free spin satın aldım. Yüksek beklentilerim yoktu. Sadece eğlenmek istiyordum. Ama bir anda işler değişti. Tam bir milyon kırk beş bin iki yüz altmış T L kazandım. Ekranda kazanç rakamlarını gördüğümde gözlerime inanamadım. Bu kadar büyük bir kazanç beklemiyordum. Gerçekten inanılmaz bir histi. Superbetin'e gerçekten teşekkür ederim. Bu benim için hayatımın en büyük sürpriziydi. Eğer siz de bu heyecanı yaşamak istiyorsanız Superbetin'de şansınızı denemelisiniz. Part ikiyi kaçırmayın. Daha büyük kazançlar geliyor.